Evet. Arkadaşlar herkese merhaba, ben Caner. Bugün YouTube'a video yükleyeli, yani ilk videoyu atalı bir yıl olmuş. Bir yıl sonra bugün yeni bir video yayınlayayım dedim ve bu bir yıl nasıl geçti, YouTube kariyerim nasıl başladı, niye başladı, süreç nasıl işledi, pişman mıyım, neden YouTube'a girdim, bunlarla ilgili vlog çekeyim dedim. Zaten bana sık gelen sorulardan biri YouTube üzerine kanal açmak isteyen arkadaşlar var. Ben de yeni olduğum için kanalda süreçle ilgili daha çok bana soru yöneltiyorlar bence videoların altında. Onları da bilgilendirmek istedim. Öncelikle kendimden bahsedeyim. Sonra neden YouTube'a girdim? Hangi amaçla çekiyorum? Para kazanmak amacıyla mı? Hobi mi? Bunlardan bahsederiz. Ben Caner Yıldız, 1990 Alanya doğumluyum. Aslen Kayseriliyiz. Kütüğümüz Kayseri'ye bağlı ama annem buralı, babamla burada tanışmışlar. Ben de doğma büyüme Alanyalıyım ama aslen yani köken olarak Kayseri'ye dayanıyor soy geçmişimiz. 2009 yılında Süleyman Demirel Üniversitesi'ne girdim. 2013 yılında mezun oldum. Türk Dili ve Edebiyatı bölümünü bitirdim. 2014 yılından beri de edebiyat öğretmenliği yapıyorum. Meslekte 7. yılım. İlk sene devlet okulunda ücretli öğretmenlik yaptım. Daha sonra 6 yıldır da özel okulda çalışıyorum. Yani kolejde ya da temel lise, dershane diyelim. Özel sektörde 6 yıldır da edebiyat öğretmenliği yapıyorum. TYT ve AYT üzerine. Şu an Alanya'da özel bir kolejde edebiyat öğretmeniyim kısacası. Şu an güncel durumum bu. Özel sektör biraz değişken olduğu için 4-5 ayrı kurumda çalıştım süreç içerisinde. YouTube'a niye girdim ondan bahsedeyim. Ben Türk Dili Edebiyatı'nı okurken aynı zamanda çok sevdiğim bir hobimdir benim fotoğraf çekmek. Fotoğrafçılık ve kameramanlık da okudum açık öğretimden. Dolayısıyla edebiyatı okurken 2 yıllık da hobim olan fotoğrafçılık ve kameramanlık üzerine de bir okul bitirdim. Onun sınavlarına gittim geldim. 2 yılda da hiç sıkıntısız mezun oldum. Çünkü bu alana ilgim olduğu için zaten video fotoğraf derslerini ben çalışmadan derslerine giriyordum. O dersleri geçiyordum. Teknik bilgi de çok öğrendim tabii ki bu süreçte. Ama bitirmekte hiçbir sorun yaşamadım açık öğretim fakültesinden. Dolayısıyla benim fotoğrafa, videoya, bu tarz şeylere çok merakım vardı. Beni bunda kamçılayan, YouTube'a girmeme sebep olan şey kesinlikle ekonomi değil. Yani buradan para kazanmak değil. Öyle olsa ben de biliyorsunuz bayi bayi geziyor olurdum ya da galerilere gidip oralardan videolar çekiyor olurdum. Ama hiç öyle bir talebim olmadı. Ben daha çok hani oto vlog üzerine, gezme üzerine ve tanıdıklarımın arabasıyla böyle daha samimi bir ortam oluşturmak amacıyla girdim. Çok fazla teknik bilgiler veren kişi değilim. Daha çok arabanın alıcısına göre işte bu arabayı alırsanız şu şekilde olur, size şöyle katkısı olur, maliyeti böyle olur, kronikleri şunlardır gibi alıcısına yönelik yorumlar yaparak bir kanal geliştirmeye çalıştım. Şu an yaklaşık 3500 abonemiz var. Güzel yorumlar atan var. Videoları beğenmeyip abone olan yine de işte hocam iyi gidiyorsun, çabalıyorsun, işte emek vermişsin, teşekkür ediyoruz deyip Daha da kendini geliştireceksin diye olumlu direktifler sunan arkadaşlar da var. Onlara ayrıca teşekkür ediyorum. Yaşı benden büyük olanlar var. 40-50 yaş aralarında izleyicilerimiz var. İstatistiklerde bunlar çıkıyor. Genç kardeşlerimiz var. Ayrı ayrı herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalın birinci yılı. İşte ilk videoyu attığım zaman ben tam işte bugüne tekabül ediyor. İlk videoyu attığımda şöyle söyleyeyim. Arkasından Şubat'a kadar falan çok hızlı video atmadım ben. Ne yapacağımı bilmiyordum açıkçası. Şubat'ta biraz kafama oturdu. Hani tam seri videoların başlayalı daha 3-4 ay var ama ben ilk videomu bu tarihte attığım için bugün bir devir daim yapalım dedim. Seneyi devriye yapalım dedim. O yüzden bugün çekiyorum. Niye girdim YouTube'a ona hemen bahsedeyim. YouTube'a hobi amaçlı girdim. Kesinlikle ekonomik değil. Eğitimini aldım, fotoğrafçılık ve video üzerinde de bir şey çekeyim, ortaya koyayım dedim. Severek yapıyorum. Maddi bir kaygım yok. Çoğunlukla ilk 6 ayı cepten gitti zaten bu çekimlerde. Mesela Noyan Hoca'yı ben çok seviyorum. Birkaç tane böyle bana ilham olan kanallar vardı. Noyan Hoca'nın videolarını sevdiğim için böyle araç içi muhabbetleri olsun, günlük vlogları olsun, ara sıra da yaptığı incelemeler olsun. Birazcık ben onu örnek alıyorum açıkçası. Hani şurada şu arabayı gördüm, hadi bunu inceleyelim, hadi bunu inceleyelim. Yani sürekli incele, incele, incele. YouTube'da trilyon tane zaten araba incelemesi var. Dolayısıyla daha içten bir şey yapmaya çalıştım. Açıkçası sizin tavsiyeleriniz benim için önemli. Hani bu şekilde muhabbet vlogları çeksem, gezme vlogları çeksem, bulduğum arabaların da inceleme videolarını çeksem, böyle 3 tane konuyu birleştirsem, ona göre içeriklerime devam etsem olur mu? Yoksa sadece inceleme mi yapmalıyız? Bilmiyorum açıkçası. Size içten bir şekilde bunu danışıyorum. Eğer gezme vlog falan olursa da onları da rahatlıkla çekerim. Sonuçta kayıt açmak kolay. Orada da beni yönlendirirseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi gelelim YouTube işine. Ne kadar kazandım? Niye girdim? Ondan bahsedelim. YouTube'a ben kesinlikle ekonomik amaçlı girmedim. Para kazanmak amacıyla girmedim. Hobi amaçlı girdim. O yüzden işe başladığım zamandan şu ana kadar çok da bir şey kazanmadım. 1000 aboneyi geçmemiz gerekiyor lisans almamız için. Lisansı aldıktan sonra da onun bir onaylanma süreci oluyor. İşte Google size adres veriyor. İzlendiğiniz videolardan paralar kazanıyorsunuz. Ondan sonra dayı ne kadar odun varsa yığmışsın. Kafamıza düşmese bari. Benim o lisansı almam dolayısıyla Mart Nisan'ı buldu. Nisan'dan beri benim hesabıma para yatıyor arkadaşlar. Onlardan bahsedeyim. Peki ne kadar para yatıyor? Ne kadar kazanıyorum? Aslında çok da bir şey kazanmıyorum. Şimdi baktığınız zaman hani herkes YouTube'a girmek istiyor. YouTuber olmak istiyor da. Mesela 1000 izlenmeye 1 dolar diye biliyordum ben bu işe başladığım zaman. Ama 1000 izlenmeye 1 dolar gelmiyor şu an. 1000 izlenmeye 80 cent falan geliyor. Yani ben bugüne kadar mesela Nisan'dan başlayıp yaz aylarında biraz uzun yol vlog yaptım. Onlar çok izlendi. Onlar çok izlendiği için orada biraz 60 dolarla 65 dolarları gördüm ama onun dışında totale baktığımız zaman aylık 35-40 dolar bir şey geliyor bana. Diyelim ben bu arabayla bir video çekeceğim. Şu an turluyoruz sizinle. Bu arabanın çektiğim bana YouTube bunu ödemeyecek mesela. Yani bana yatırdığı para Bu iş için yaptığım maliyeti kesinlikle karşılamıyor. Şöyle söyleyeyim, mesela şu an bu kamera Hero 9 5500-6000 lira civarında şu an onun bir fiyatı var. Bu kamera Can'ın Hero 7 kamerası var. O da sağ olsun, ben içerik ürettiğim için kamerasını kullanmadığı için bana verdi. Burada Hero 7'den içerik üretiyorum. Hero 7'de 3000-3500 lira bir maliyeti var. Yani bir yılda 300 dolar şu kameranın parası bile etmiyor arkadaşlar. YouTube öyle inanılmaz paralar vermiyor. Onu söyleyeyim size. Tekrar söylüyorum, derdim oradan fazla para gelsin değil ama beklentisi olanlar var. YouTube'a girmek isteyenler var, onu söyleyeyim. Şu an benim izlenmelerim 750 bin civarında. 750 bin izlenmem var ve bunun 400 bini ben lisansı aldıktan sonra, yani para gelmeye başladığı dönem. 400 bin izlenmeden bana YouTube'un verdiği paradan olsa işte 300 dolar arkadaşlar. 400 bin izlenmeye 300 dolar para yatmış benim hesabıma. 300 dolar da 4000 lira yapıyor. Yani 6-7 ayda o kameranın parası çıkmadı bile, onu söyleyeyim ki hani bunun işte yakıtı, gezmesi, ondan sonra mikrofonu, aparatları, o kameraları, mesela vantuzlar var araç içi çekimler için. Tabii işe girdiğin zaman belli para yatırman gerekiyor. Ben işin orasında değilim ama hadi YouTube'a girdik işte 6 ay sonra, bir yıl sonra YouTuber olacağız, zengin olacağız diye bir şey yok, onu söyleyeyim. İkincisi, araba kanalına girmek isteyen arkadaşlara şunu tavsiye edeyim. Ben beklentimi çok düşük tuttuğum için şu an benim 3500'e yakın çok değerli abonelerim var. Sağ olsunlar. Lütfetmişler, abone olmuşlar. Bize katlanıyorlar, dinliyorlar, eleştiride bulunuyorlar. Sağ olsunlar. Düşünün, 750 bin kişi videoları izlemiş. Bazıları iyidir, bazıları kötüdür ama orana vurduğunuz zaman yani %1 bile etmiyor aboneye baktığınız zaman. Çok fazla profesyonelce bu işi yapan kanallar var. 6 yıllık, 7 yıllık kanallar var ve 3-4 kişi çalışıyorlar. Dolayısıyla onların çekimleri çok daha kaliteli oluyor. Onların piyasaya hakimiyeti, X bir galeriye girip çok lüks arabaları bile çekebiliyorlar. Dolayısıyla sizin eğer YouTube'a araba kanalı olarak girdiğiniz zaman en azından galerici bir çevreniz olması bence gerekir. Onu söyleyeyim tavsiye niteliğinde. Ya da araba temin edebiliyor olmalısınız. Öyle bayi bayi geçseniz bile inanın videolarınızı izleyeceklerdir ama hani ya çok farklı bir içerik üreteceksiniz ya da çok güzel anlatacaksınız. Çok iyi kamera kullanacaksınız. Farkınız olacak ki insanlar size abone olsun. Ben şöyle düşünüyorum. Mesela ben bu işe 5 yıl önce girseydim, 25 yaşında falan, benim abonem belki şu an 50 bin, 100 bin civarındaydı. Neden? Çünkü trend döneminde ben bu işe başlamış olacaktım. Ama şu an çok fazla otomobil kanalı olduğu için, çok fazla vlogger olduğu için, çok fazla YouTuber olduğu için insanlar zaten içerikleri elde ediyor. Yani ne diyelim? Şuradan ne geçiyor? Peugeot 308 geçiyor. Adam Peugeot 308'i YouTube'a yazdığı zaman zaten 10 kişi çekmiş o videoyu. Şimdi ben mesela araba incelemesi çeksem, 308 gidiyordu bu arada. Ben şimdi araba incelemesi çeksem, o 308'i alsam, 3500 abonem var benim. O videoyu inceleyip Yayınlasam arkadaşlar 1000 izleniyor, 1500 izleniyor. Yani büyük kanallar zaten oralarda, yukarılarda onların videoları en üstte yer aldığı için sizinki 20-25 en aşağılarda ki adam oralara düşün, büyük kanalları izlemeyecek. Senin videonu izleyecek ve çekim kalitesine bakacak. Yani kameran iyi mi, güzel gözüküyor mu, seste sorun var mı? İşte kalite olarak neler sunuyorsun ona, ona bakıyor. Çok beğenirse o zaman abone oluyor ya da sen o zaman öne çıkıyorsun. Dolayısıyla YouTube algoritması burada sıkıntılı. YouTube biraz açıkçası yeni YouTuber'ları biraz hem arka planda bırakıyor hem de parasal anlamda kesinlikle işin karşılığını vermiyor. Düşünün bir video 3000 izleniyor. 3000, mesela ben bir video atıyorum. 3000 kişi izliyor benim videomu. 3 tane reklam koyuyor. Başına 2 tane koyuyor. Ortaya 2-3 tane, 5 tane reklam koydu mesela. 3000 kişi 5'er tane reklam izlese 15.000 tane reklam görmüş oluyor karşıdaki insan. Bakın 3000 izlenmede 15.000 tane reklam görüyor o insanlar. Videonun tamamı izlenmişse mesela. 15.000 tane reklam senin kanalında karşıya sunulmuş oluyor ama YouTube sana 3000 izlenmeye 25 dolar veriyor. Mesela bazı izlenmeler oluyor. 10.000'e 20.000'e geliyor, böyle çok hızlı gidiyor izlenmeleriniz. Küçük kanal olduğun için seni algoritma orada kesiyor, önermiyor. Ama büyük kanallara bakın. Mesela dikkat edin. Onların videoları 100.000, 200.000, 300.000 devam ediyor. Doğan Kabak mesela. Doğan Kabak bir tane video atıyor. Video ben mesela tıklamıyorum o an Doğan Kabak'ın videosuna. Severek izliyorum. O ayrı konu da. Çünkü ben bazı çok beğendiğim videoları, mesela Tempra videosu vardı bu hafta attığı. Tempra videosunu ben tıklamadım. Niye? Çocuk oynuyor yanımda. Ses falan oluyor. O videoyu harcamak istemiyorum. Daha sonra izleye kaydet diyorum. Daha sonra izliyorum mesela. Çok öyle içeriğin güzel olduğunu bildiğim videoları. Şimdi Doğan Kabak'ı bana sürekli öneriyor. 2 gün sonra izleyeceğim halbuki. Oradan öneriyor, buradan öneriyor, şuradan. Yani iyi kanalları öne fazla çıkarıyor. Yeni kanalların o durumdan sıyrılması için arkadaşlar, yani bizim gibi kanalların ya da siz yeni bir içerik üretecekseniz oralardan sıyrılması için yapacağı tek şey var. 2021 mesela 2022 girdiği zaman bayilere gelen 2022'nin ilk arabalarını hemen sizin çekmeniz lazım. Farklı bir şey koymanız lazım ortaya. Açıkçası ben şu an 2020'de şu an bayilere gidip araba incelemesi yapmıyorum. Zaten araba yok. Araba olsa da 15 zaten sırada bekliyor. Araba gelir. Daha jelatini sökülmeden YouTuber'lar büyük şehirlerde, galerilerde çekimlerini yapıyor. O yüzden biz böyle aşağılarda kendi kendimize takılıyoruz. Eğer YouTube'a girecekseniz bunları gözler önünde bulundurun. Arkadaşlar bu iş kolay değil. Oraya kamerayı elime aldım. Hadi bir araba incelemesi. Kameraya bastığınız zaman ne diyeceğinizi unutuyorsunuz. Birincisi o. İkincisi o arabanın, arabaya bak kurban olurum be.
Yine yurt dışından gelmiş bir Porsche. Yine o arabayı incelemeniz gerekiyor. O arabayla ilgili bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Onu videoyu çekeceksiniz. Bakın şu an iki tane kamera var burada. Sesi de telefona kaydediyorum ben burada. Eve gidiyorum. O kameranın görüntüsünü indir. Bu kamerayı indir. Sonra bu sesi o iki kameranın sesleriyle eşleştir. Bilgisayara at. Bilgisayarın kasılmayacak. Kasılırsa da olmaz. Sonra onları güzelce işle. Sonra bu işlediklerini yap. Burası ben size söyleyeyim mi? Bir videom benim. Yani şöyle Porsche'u da güzelce görelim. Bir videom benim arkadaşlar 7-8 saat. Ben bir intro yapıyorum mesela. OPC Insignia videosu çektim mesela. OPC yazılımlı bir Insignia videosu çektim. Etiket bırakırım bakın. Mesela onun introsuna ben 2 saat, 2,5 saat uğraştım. Yani ben şeyi de sevmiyorum. Biraz obsesif bir insanım ben, takıntılıyım. Ben bir işi iyi yapmayacaksam o işi hiç yapmam. Öğretmenlikte de böyleyimdir. Benim öğrencilerim de videolarımı izliyor. Az çok bilirler. Ders anlatırken de tahtayı tamamen temizlerim. Böyle takıntılı bir şekilde köşe bucak doldururum. Her şeyini anlatırım. Tüm detaylarını veririm. Onun verimli geçmesi için. YouTube'da da böyle bir şey çekeceğim zaman insanlar haftada 3 tane video atıyor. Ben yapamıyorum onu. Yani o içerikte biraz sıkıntı yaşıyorum. Çünkü onun güzel olacağına, ışığın güzel olacağına. Mesela şu an benim bu videoyu bu saatte çekmemin bir sebebi var. Akşam güneşi mesela. Işık daha güzel. Yolu daha iyi gösteriyor. Öğlen ışığında ters ışıkta kalabiliyoruz. Yani böyle ben her insanın kendine göre şeyleri var. Ben de böyle değişik bir insanım. Böyle içerik üretiyorum. Ama kolay değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani. Bir video 7-8 saat. Hadi öyle olmasın. 4 saat. İşte samimiyetle özetleyecek olursam arkadaşlar, lisans alalı 6 ay oldu. 6 aydır da bana para yatıyor. 35-40 dolar arasında. 8 ayda işte 300 dolar yatmış. 1000 izlenmeye 80 sent falan veriyor. Komik rakamlar. Videoyu atsanız bile sizi kesinlikle önerecek falan diye bir durum yok. Videonuz çok iyi olursa bile. Mesela Ford C-Max videosu attım. O video çok sevildi, sağ olun. Hani çok emek vermişsiniz, video çok güzel, her şey muntazam diye ona yorum geldi. C-Max videosu mesela 3000'de kalıyor. Çünkü zaten çok çekilmiş. Kanalın bakıyor algoritmaya. Düşük bir kanal. Abone sayısı, izlenmeler, tıklanmalar düşük. Ona göre muamele yapıyor yani YouTube size. Ha reklamı basıyor, reklamı koyuyor ama parasal karşılığı size inanın çok düşük. Kesinlikle verdiğiniz, yaptığınız işin karşılığını vermiyor. Ama ben olaya ekonomik olarak bakmadığım için takılmıyorum bu duruma. O kadar bir insanın kanalına reklam koy, reklam koy. Mesela 1000 izlenmede 5 tane reklam koy. Onu 5000 kişi, 50.000 kişi izlesin neyse sen oraya 1 dolar para atma yani. Gerçekten akıl işi değil. Öyle kendimden bahsettim arkadaşlar. Yeni içeriklerde, otovloglarda muhabbetler çekelim mi? Ben araç içi böyle muhabbet etmeyi seviyorum. Böyle içerik üretelim mi? Gezdiğimiz yerlerle ilgili de vlog çekmeye devam edelim mi? Araba incelemeleriyle birlikte. Tavsiyelerinizi bekliyorum. YouTuber olmak istiyorsanız, araba incelemeleri falan çekecekseniz benim tavsiyelerim bunlardır. Tavsiye değil aslında. Kendi durumumu anlatıyorum size. Çok kolay bir iş değil. Çok emek sarf ediyorsunuz ama çok da bir şey kazanmıyorsunuz. Öyle söyleyeyim.
Mesela benim 400 bin izlenmişim ya ben. 4 milyon izlenseydim de bana vereceği para 3000 dolardı. Düşünün, çok çok büyük bir kanal olsanız bile alacağınız para 3000 dolar. Ha, kimine göre çok büyük, çok önemli bir paradır bu ama şöyle söyleyeyim. Yani 4 milyon izlenmeniz de içinde 50 bin 100 bin aboneniz olması lazım ki 8 ayda 50 bin 100 binlik bir kanal o parayı alabilecek yani. Böyle değişik kıstasları var arkadaşlar. Bugün YouTube'a niye girdiğimle ilgili size bilgi vermek istedim. Gelirlerimden bahsettim. Araba incelemeleri, arabalar var elimizde. Onların incelemeleri gelecek ama önce çocukların eğitimi. Üniversite sınavına öğrenci hazırladığımız için biz işten 5.30'da çıkıyorum. Hafta sonu da işte araba denk getirirsek onların videosunu çekiyorum. Bazen araç sahipleriyle de vakitlerimiz uyuşmuyor. O yüzden yeni video, yeni otomobil gelmiyor. Ama hepsi gelecek yavaş yavaş. Uzun yol vlogları gelecek, kış vlogları gelecek. Hepsini çekeceğiz. Sizin desteğinizle yavaş yavaş 3'er 5'er 10'ar böyle abonelerle birlikte 5000'e doğru gidiyoruz. Beni izlediğiniz için, kanala abone olduğunuz için ve katkı sunduğunuz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.